Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi dün sizlere son dakika haberi olarak geçtik. Netanyahu Türkiye'ye gelecekti. Abbas'la beraber Netanyahu Türkiye'ye gelecek ve Filistin'le olan sorular konuşulacaktı. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika haberine göre Netanyahu'nun kalbine pil takıldı, Türkiye ziyareti iptal edildi. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun kalp ameliyatı olduğu ve kalbine pil takıldığı açıklandı. Netanyahu'nun bu hafta Türkiye ve Güney Kıbrıs'a gerçekleştireceği ziyaretleri de ertelendi. İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan açıklamada yüksek hava sıcaklıkları nedeniyle geçen hafta kalp takip cihazı takılan Netanyahu'nun kalbine gecede pil takıldı. Akşam taburcu edilmesi beklenen Netanyahu'nun bu hafta Türkiye ve Güney Kıbrıs'a gerçekleştireceği ziyaretleri ertelendi. Netanyahu'nun sözcüsü Tobaz Luk, ziyaretlerin yakın zamanda tekrar bir takvime bağlanacağı söylendi. Göreve geldiğinden beri Yüksek Mahkemenin hükümet üzerindeki denetimini kaldıracak yasa tasarısı üzerinde ısrar eden Netanyahu liderliğindeki koalisyon ülkede ciddi derecede protesto ediliyor. Bu yasa tasarısı yarın ikinci ve üçüncü oylama için Meclis Genel Kurulu'na getirilecek. Netanyahu da ameliyat olmasına rağmen kendisi ve koalisyonu için çok önemli olan tasarının meclisteki genel kurul oturumuna katılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu ay İsrail ve Filistin liderlerini Ankara'da ağırlayacaklarını söylemişti. Mevkidaşlarıyla yapılacak görüşmelerde iki ülke arasındaki sorunlarla ilgili bazı adımlar atılacağını söyledi. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la İsrail Başbakanı Netanyahu sırasıyla 25 ve 28 Temmuz'da Türkiye'ye misafir edilecekti.